Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
FBI, Kuzey Kore'nin Bybit kripto borsasından yaklaşık 1,5 milyar dolarlık sanal varlık çaldığını açıkladı. Çalınan varlıkların daha sonra aklanması ve sonra da itibari paraya dönüştürülmesi bekleniyor. S&P 500 ve Nasdaq, Nvidia'nın zayıf çeyreklik tahmininin ardından %6 düşmesiyle geriledi. Yatırımcılar, yapay zeka devindeki kayıpların yanı sıra ABD ekonomisinin soğuduğunu gösteren verilere odaklandı. Altın, güçlü doların etkisiyle 2 haftanın en düşük seviyesine gerilerken, yatırımcılar Fed'in para politikası yoluna dair ipuçları verebilecek enflasyon verilerini bekliyor. Önümüzdeki günlerde gelebilecek olası pozitif veya negatif sürprizler yatırım stratejilerinde hızlı değişimi tetikleyebilir. Takvim yoğun. Verilerin etkisi sektörlere göre farklılaşabilir. Örneğin sanayi üretimi hisseleri etkilerken eğitim sektöründeki hareketler daha sınırlı kalabilir.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.